Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıklı programında bugün çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Klinik psikolog Saadet Aybeniz Urban bizlerle birlikte.
Ben lisansımı İş Üniversitesi'nde tamamladım 2010-2015 yılları arasında. Sonrasında yüksek lisansımı Üsküdar Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonrasında da çeşitli kurum ve kuruluşlarda görev yaptım. Şu anda da Üsküdar Üniversitesi MP Etler Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Klinik psikolog olarak. Deneysel psikolog olabilirler. Kendi içimizde ayrılıyoruz. Klinik psikolog olmak için de klinik psikoloji yüksek lisansını tamamlamaları gerekiyor. Sonrasında bunun akabinde yine bu şekilde bitmiyor tabii ki. Terapi eğitimleri, test eğitimleri şeklinde kendimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Başvurularda şunu görüyoruz. Kaygı ve depresif noktaları söyleyebilirim. Çünkü aslında kaygı hani geleceğe yönelik aslında olan, işte gelecek kaygısı çok fazla olabiliyor.
Neden böyle oluyor?
Şu anda yaşadığımız sorunlar karşısında olabiliyor ya da daha detaylı bakacak olursak aslında kişinin hayatını etkileyen, yani işlevselliğini bozan, hayat kalitesini düşüren bir noktada oluyor. Çünkü sürekli kişi ya olursa, ya benim başıma kötü bir şey gelirse, ya bu düşündüklerim, o felaket senaryoları hep zihinlerinde aktif oluyor. Yani kaygılı bireylerle çalıştığım zaman da şunu söylüyorum. Evde bir kaygılı bir birey varsa aslında o süreçte etkilenmemesi çok çok zor bir şey.
Mümkün değil.
Yani mümkün değil aslında. Süreci, seans alma süreci kesinlikle gönüllülük esasına dayanıyor. Yani biz birini zorla alıp da terapiye getiremiyoruz ya da hadi bakalım zorla terapiye götürüyorum seni ve buna devam edeceksin dediğinizde biz de verim alamıyoruz. Karşı taraf da verim alamıyor. İlk önce bu gönüllülükte olması gerekiyor. Kendini açmaya gönüllü olması, terapi sürecine gönüllü olması çok kıymetli.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıklı programında bugün çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Klinik psikolog Saadet Aybeniz Urban bizlerle birlikte. Peki Saadet Hanım'la aslında ne konuşacağız? Tabii ki psikolojiyi konuşacağız. Aslında hani olanlara verdiğimiz anlam, hani bu bizim hayatımızı nasıl etkiliyor, enerji, yaşam enerjisi, kendi mesleği hakkında soracağım, psikoloji. Bütün konumuz bu olacak aslında. Çok güzel program olacağını düşünüyorum ama değerli hanımefendiye bir öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İyi ki geldiniz bu arada.
Teşekkür ederim.
Psikolojiye bayılıyorum. Onu söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz en zor soruyla başlayalım.
Saadet Aybeniz Urhan kimdir?
Tamam, şöyle, ben yüksek lisansımı Işık Üniversitesi'nde tamamladım 2010-2015 yılları arasında. Sonrasında yüksek lisansımı Üsküdar Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonrasında da çeşitli kurum ve kuruluşlarda görev yaptım. Şu anda da Üsküdar Üniversitesi MP Etler Tıp Merkezi'nde çalışıyorum klinik psikolog olarak.
Çok güzel. Şimdi klinik psikolog olmak isteyen değerli arkadaşlarımız bu mesleğin biraz nasıl meslek olduğunu sizi gördükleri için hani böyle şimdi öğrenmeyi çok isterler. Bir yerde sizle karşılaşmak da isteseler hani bu mümkün olmayabilir ama hazır buradayken biraz bahseder misiniz? Klinik psikolog olmak nasıl bir şeydir? Okul bittikten sonra ne yapılır?
Hı hı.
Ne tür tercihlerde bulunabilirsiniz? Hangi alternatifleriniz var? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şöyle bir 4 senelik bir lisans sürecinden sonra 2 senelik yüksek lisans sürecimizi tamamlıyoruz ve sonrasında uzmanlığımızı almış oluyoruz. Dediğim gibi yani klinik psikolog olabilirler, adli psikolog olabilirler, deneysel psikolog olabilirler. Kendi içimizde ayrılıyoruz. Klinik psikolog olmak için de klinik psikoloji yüksek lisansını tamamlamaları gerekiyor. Sonrasında bunun akabinde yine bu şekilde bitmiyor tabii ki. Terapi eğitimleri, test eğitimleri şeklinde kendimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Bu süreç birazcık böyle uzun bir maraton diyebilirim aslında.
Nasıl görüyorsunuz ülkemizdeki böyle dışarı çıktığınız zaman insanlar, şimdi meslek gereği algıda seçicilik olunca bazı insanların davranışlarından, ne bileyim böyle alışveriş yaptığınız yerdeki insanlar olsun ya da konuştuğunuz bankadaki görevliler olsun, hani yapılarını baktığınız zaman daha çok insanlarda şu son dönemlerde gördüğünüz psikolojik rahatsızlığın ne olduğunu ya da böyle size başvuranlar açısından ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Hı hı. Yani aslında şöyle, en fazla başvurularda şunu görüyoruz, kaygı ve depresif noktaları söyleyebilirim. Çünkü aslında kaygı, hani, geleceğe yönelik aslında olan, işte, gelecek kaygısı çok fazla olabiliyor, şu anda yaşadığımız sorunlar karşısında olabiliyor ya da daha detaylı bakacak olursak aslında kişinin hayatını etkileyen, yani işlevselliğini bozan, hayat kalitesini düşüren bir noktada oluyor.
Neden böyle oluyor?
Çünkü sürekli kişi ya olursa, ya benim başıma kötü bir şey gelirse, ya bu düşündüklerim, o felaket senaryoları hep zihinlerinde aktif oluyor ve
Bu savaşlar seyredilmesi televizyonda vesaire bunların da etkisinin olduğunu düşünüyor musunuz?
kesinlikle, yani sürekli olarak böyle bir negatif duygu durumu içerisinde olmak, negatif görsellerle karşı karşıya kalmak tabii ki bizleri de olumsuz etkiliyor.
Herkes de aynı şekilde etki olmuyor ama değil mi sanki?
Tabii ki, yani kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor ama hani böyle yatkınlığımız bizim için çok önemli aslında. Ben hep onu söylerim. Hani kaygılı bireylerle çalıştığım zaman da şunu söylüyorum. Evde bir kaygılı bir birey varsa aslında o süreçte etkilenmemesi çok çok zor bir şey.
Mümkün değil.
Yani mümkün değil aslında.
Yani başka hiçbir neden aramaya gerek yok diyorsunuz.
Evet.
Yani peki duygusal?
Geçişken bir şey çünkü kaygı çok geçişken bir şey.
Tıpkı hastalıklar gibi.
Evet.
Yani bulaşıcı hastalık gibi diye düşünüyorum. Peki siz Duygusal bağışıklık sisteminin zayıf olması ya da güçlü olması ile ilgili bir şey geliyor aklıma.
Evet.
Hani herkes aynı şekilde aynı şeyden etkilenmiyorsa kiminin duygusal bağışıklığı güçlüdür, kimininki zayıftır. Eğer bu açıdan mesela gerçekten doğruysa sormak istiyorum. Mesela biz hayatta yaşarken duygusal bağışıklığımızı güçlendirmek, her olaydan etkilenmemek için neler yapmalıyız sizce?
Burada aslında söylediğim, daha önce de söylemiştim, bakış açısı çok önemli bir nokta. Yani o olaylar karşısında bizim hangi bakış açısında olduğumuz, o olaylara yüklediğimiz anlam. Çünkü bu tamamen bizim duygu, düşünce ve davranışımızı etkiliyor. Yani bir olay karşısında siz aynı olayı yaşayabiliriz. Siz daha negatif bir durumda, duygu durumunda kalabilirsiniz. Daha negatif olarak algılayabilirsiniz. Ben bunu daha olumlu, daha alternatif bir noktada tutabilirim. Bu da benim bir sonraki sürecimi de etkiler aslında. Yani o yüzden dediğim gibi olaylar karşısındaki duygu, düşünce ve davranışlarımız çok önemli.
Tamam, çok güzel. Şimdi benim güzel seyircilerim diyor ki tamam, Aybeniz Hanım çok güzel açıklıyor bunları ama gel de gör de yap. Şimdi şöyle, bir insanın başına bir şey geldiğinde, üzücü bir şey geldiğinde nasıl kendisini toparlayabilir?
Uygulama.
Nasıl kendisini hani mesela bu olayda bir şey yok canım ya ben bunu atlatırım diyebilir ya da bunun bir formülü var mı?
Şöyle aslında kendi kendine o kişisel yardım dediğimiz noktada eğer ki kişi bunu yapabiliyorsa şunu yapmalı. Yani evet, hayatımızda olumsuzluklar da olacak. Sadece olumlulardan ibaret olmadığını, zaman zaman yükselmelerin, zaman zaman düşüşlerin, zaman zaman o nötr halde kalmaların olduğunu farkında olmamız gerekiyor. Çünkü hani sadece dediğimiz gibi o yin yang'da da aslında hani ne kadar olumlu şeyin içinde olumsuzluklar da olabilecek, iyinin içinde kötüler de olabilecek. Aslında bunlar bizim hep bakış açımız ve bu aslında olaylara karşı olan kapasitemiz diyebiliriz. Yani hani orada sadece kötüyü, evet benim başıma çok kötü bir şey geldi, bundan sonra hiçbir şey iyi olmayacak, bundan sonra her şey kötü olacak, zaten hep benim başıma gelir, hep olumsuzluklar beni bulur gibi değil. Yani burada bize aslında tamam bu oldu, okey ben bu kötü durum karşısında ne yapabilirim? Hangi alternatif çözümler sunabilirim? Neler yapabilirim? Kendimi bu negatif duygu durumundan kurtarmak için ne yapabilirim? Buranın vurgulanması gerekiyor aslında.
Aybeniz Hanım, siz konuşurken mesela bir taraftan şey düşünüyorum. Bizim telefonun şarj olması gibi bir şarj olmaya ihtiyacımız var gibi düşünüyorum. Mesela o bizi şarj edecek şeyin de şu olduğunu düşünmeye başladım sizle konuşurken. Hayatımızda iyi giden bir şeyin olması lazım. Mesela işimizde çok başarılı olmalıyız ya da arkadaşlarımız çok iyi seçilmiş arkadaşlar olmalı. Onlarla birlikteyken çok güzel vakit geçirmeliyiz. Onlara sevgimizi verebilmemiz, sevgi alabilmemiz bizi iyi hissettirir. Buna benzer bir hobimiz olur, onda çok başarılı oluruz, herkesin takdirini kazanırız. Sanki böyle bir yerden beslenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hani her şeyin kötü gidiyor olduğu zaman aslında bizim kendimize hiç böyle bir değer vermediğimiz gibi de bir algı oluştu bende. Hani biz kendimize bir şeyler yapmalı mıyız?
Evet.
Hayatın biraz böyle gardını almak için.
Hani bir gard almak için, bir kalkan olsun diye.
Yani, aslında şöyle, hani, o hobi dediğimiz şey aslında, yani, bizi o kötü durumlardan kurtaracak, o olumsuzlukların içinden bir noktada olsa farklı bir yöne çekecek. Çünkü sorduğum danışanlarımda da, etrafımda da, çevremde de ne yazık ki artık hobileri olan insanlar değiliz. Rutinlerin içinde, işte, evimize gidiyoruz, işimize gidiyoruz, yapmamız gerekenleri yapıyoruz ama kendimize ait bir hobi alanımız, kendimize ait keyif aldığımız bir alan ne yazık ki olmuyor. Yani, bu illaki, hani, büyük paralar verilerek olması gereken bir şey değil. Kendimizi iyi hissettiğimiz, bize iyi gelen herhangi bir şey olabilir bu.
Allah aşkına oturup da acaba soruyor mu herkes? Ben neyden hoşlanıyorum ya? Ben neye karşı ilgiliyim? Hiç şimdiye kadar o ilgisine bir şeyler yaptı mı, değil mi? Onun için bir kurs aldı mı?
Hı hı.
Her şey için alabiliyorsun, her şeye para verebiliyorsun ama kendini hiç düşünmüyorsun belki de. Nasıl bir hayat mesela insanı daha zinde tutar sizce? Şimdi şunu merak ediyorum. Bir tanesi diyorsa ki izleyicilerimizden, ben işimi sevmiyorum. Aybeniz Hanım bana bir şey tavsiye etsin. Ben şimdi bırakayım mı?
Hı hı.
Ne yapacağım? Ben her gün işe gidip geliyorum ama hiç sevmeyerek gidip geliyorum. Bu da bana çok dokunuyor. Size böyle birisi gelse ne tavsiye edersiniz? Çünkü genele yayalım. Ben çok olduğunu düşünüyorum böyle de. O yüzden sormak istiyorum.
Şöyle, aslında dediğiniz gibi, yani, hep söylenen bir cümle var. Hayatımızda 2 önemli karar var. Biri iş, biri eş. Yani eş gerçekten, çok kıymetli, çok önemli ama iş hayatımızın çoğunluğunu kapsayan, yani günümüzün de çoğunluğunu kapsayan bir noktada olduğu için iş hayatımızda mutlu olmak, mutlu olabileceğimiz alanlarda olmak, potansiyel olarak en azından, yani yaptığımız işe kendimizle bir bağ kurabilmek çok kıymetli.
Çok önemli.
Çünkü etrafa baktığımızda ne yazık ki işini sevmeyen çok fazla insan var ve bunlarla her yerde karşılaşıyoruz. Bu kişilerle her yerde karşılaşıyoruz. Ne oluyor? Bizim de enerjimiz alınıyor, değil mi? Yani bir taksiye biniyoruz, herkes mutsuz, işte herkes bir şekilde şikayet ediyor, mutlu değiller. İşte oradan gitmem, buraya girmem, onu yapmam gibi gibi. İster istemez biz de bir an önce diyoruz ki bir an önce ineyim bu taksiden diyoruz. Bir alışveriş merkezine yemek yemeye, keyifli anlar geçirmeye gidiyoruz. Garsonun tavrı, tutumu. Yani burada aslında aynen öyle.
Belli ki sevmeyerek yapıyor, değil mi?
Yani işi gerçekten severek yaptığında biz onu zaten anlıyoruz. O noktada bizi de aslında çok etkileyen bir süreç oluyor burası.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Böyle konuşurken siz. İnsanların hem sevmeyip hem yapmasını sağlayacak tek bir neden olabilir. Hırsları. Ne için biliyor musunuz hırsları diye?
Evet.
Mesela bir insan zorunluluk halini demiyorum sevgili izleyiciler. Onlar çok başka ama borçlanır, borçlanır, borçlanır. Sevmediği işte devam etmek zorunda kalır. Bir türlü ayrılamaz. Çünkü biliyor ki ayrılırsa başka bir iş bulununcaya kadar borçların taksitleri gelecek, onları ödeyemeyeceği için. Şimdi diyorum ki mesela bunu da kendi eliyle oluşturdu. Yani böyle hani hayat akıp gidiyor, bir taraftan da böyle borçlanmak, bir şeyler yapmak, hani neye güveniyoruz hep beraber değil mi mesela, onu demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok böyle kendimizi aşacak, borçlar yapmak, bilmem ne yapmak. Ondan sonra kendini mobbinge kısıtlıyorsun. Hani onu sorsam belki de iş yerinde mobbing var o yüzden mutsuzum diyor. E tamam ama bu kadar borç olmasaydı belki oradan ayrı başka bir şey.
Daha rahat bir seçim yapılabilir. Tabii ki orada da, işte, şeyler gündemimize geliyor aslında bizim.
Yani o bizim dürtüsel anlık hazlarımız. Yani biz o montu aldığımızda bize çok iyi geleceğini, bize çok iyi hissettireceğini düşünüp bir şey yapıyoruz aslında. Bunun yerine yani bize gerçekten iyi gelecek farklı bir şey yapıyorsak, bir resim kursuna gidebiliyor olsak, farklı bir enstrüman çalma kursuna gidebiliyor olsak, bir dil kursuna gidebiliyor olsak, yani ne yazık ki birazcık buraya doğru evriliyor süreç. Yani o anlık tatmin noktasında olduğumuz şeylerden beslemeye çalışıyoruz kendimizi.
Çok güzel bir şey söylediniz. Mesela aynada kendini iyi görmeyen birisi hemen kendini alışverişe atıyor, değil mi? Niye? Giydiğinin kendisine çok yakıştığını görmek ve işte ha ya tamam ben hala güzelim ya da işte hala yakışıklıyım diye kendini görebilmesi. Halbuki aslında orada yüzünde beğenmediği bir ifade varsa yorgun, bitkinde ya da başka bir şekilde demek istiyor ki vücut aslında kendine değer versen, bir yediklerini bir gözden geçirsen, biraz bana iyi gelecek şeyleri yesen de ben de güzel görünsem.
Hı hı.
Yani bu alışverişle alakalı bir şey değil aslında, değil mi? Ya da mutluluğu alışverişte aramak.
Kesinlikle. Dışarıda aramak belki de en geneli, yani, başka birinde, dış etmenlerde aramak.
Ya da başka birinde aramak, değil mi?
Çünkü insan kendiyle mutlu olduğu zaman aslında bunu dışarıya da yansıtabiliyor. Evet, biz mutluysak başkalarını mutlu edebiliyor ya da biz mutsuzsak başkalarını mutlu edemiyoruz zaten. O yüzden de aslında sürecin, evet, kesinlikle sürecin içinde olmak ve içeriden aslında bunu desteklemek çok kıymetli.
Tersi de geçerli. Şimdi şu var ya hani ilişkilerde de öyle elmanın diğer yarısını bulacağım. Bir taraftan da diyorlar ki ya niye yarım elmasın ki? Niye kendini öyle göresin ki ya?
Evet.
Değil mi? Yani bir insan yarım elma mıdır ya?
Hı.
Veya öyle olduğunu düşünürse hep bir tamamlayıcı arayacak hayatı boyunca.
Evet.
Birisiyle olduğu zaman da ondan kendini tamamlamasını bekleyecek. O da diyecek ki bu eksik. Yani ben olmasam kendini tamamlayamayacak. Ben olmazsam seni kimse benim kadar sevemeze geliyor artık olaylar ondan sonra. Bu da bir manipülasyona geliyor yani. Hani sonuçta insanı etkili o ilişkinin içinden çıkamamak gibi bir şey. Aslında her şey trenin vagonları gibi birbirine çok bağlı.
Evet.
Yani biz nerede?
Psikolojide de böyle aslında. Yani psikolojide de böyle bireysel bizim bireysel psikolojimiz bir noktada işte hani ailemizin psikolojisi, daha genel işte sosyal olarak sosyal psikoloji, yani hepsi birbiriyle bağlantılı aslında.
Değil mi? O yüzden hani nereden işe başlayalım? Benim güzel seyircilerim diyor ki mesela geçirdik bir hayat. Aybeniz Hanım gelmiş çok doğru şeylerden bahsediyor ama bir yerden başlayalım. Görüştüğümüz kişilerden mi başlayalım? Şöyle bir seçimlerimizden mi?
Çevremizden, evet, çevremiz.
Yaptığımız işlerden mi başlayalım? Kendimize değer vermekten mi? Çevremiz değil mi mesela? Birisi vardır, çok seviyorsundur ama bir anlatıyordur bir saat. Yani üzüyordur, düşürüyordur insanı. Hani bir hayır demek lazım bazen.
Bu çok önemli. Bizim toplumumuzda ne yazık ki çok yüksek bir oranda hayır diyemememiz var. Yani işte eşe dosta ayıp olur ya da yetiştirme tarzımız da böyle işte.
Kırılır diye.
Bunu öyle yapma ayıp olur, büyüklerine bunu yapma, şunu söyleme. Tabii ki ben burada bir saygısızlıktan bahsetmiyorum ama kendi sınırlarımızı koruyabilmek aslında. Bize iyi gelmeyen noktalarda hayırı diyebilmek. Az önce çok güzel bir şey söylediniz. O etrafımızda olan kişiler, çevremizde olan kişiler, sizinle de bunu konuştuk. Aslında o işte 5 kişinin ortalamasındayız aslında bizler de. Yani çevremizde kimler var, kimler yok.
Bunlar bizim için çok önemli. Hayat kalitemiz için çok değerli.
Peki siz şuna katılıyor musunuz? Yani hayat biricik ve herkesin bir tane hayatı var. Bir şeyi üzülerek halletmek mümkün olsaydı herkes ilk önce üzülür, sonra hallettiğini görür ve çok sevinirdi, değil mi? Hayatımızın daha çok böyle dakikalarını, saatlerini üzüntüye değil de daha pozitif olacak şeylere kendimizi zorlayarak bile olsa geçirmek, bu şekilde hani doğruyu bulmak ya da en azından kendimizi rahatlatmak olabilir mi? Nasıl düşünüyorsunuz bu konuda?
Biz buna şey diyoruz, yani psikolojide bir pozitif psikoloji dediğimiz nokta var. Yani biz aslında pozitif psikoloji şunu vurguluyoruz. Sadece bizi üzen, işte bize iyi gelmeyen, yapamadıklarımıza odaklanmak bizim potansiyelimize düşüren bir şey. Ben bunu yapamıyorum, ben burada iyi değilim demek yerine aslında bir noktada bize iyi gelen şeyleri görebilmek, bizim iyi yapabildiğimiz şeyleri görebilmek, onların etrafında aslında süreci tamamlayabilmek çok değerli ve onun etrafında aslında hayatımızı anlamlandırmaya çalışmak çok önemli.
Şimdi ailede bir kişinin böyle güzel düşünüyor olması aslında diğerlerinin de yani öyle düşünmüyorsa eğer o kişiyi de yoracak bir şey diye düşünüyorum. Şimdi aile içerisinde herkesin aynı şeyi düşünmesi için ortak mı bir şeyler düşünülmeli, bir vakit ayrılmalı? İzleyicilerimize ne tavsiye ederiz? Veya mesela çiftler açısından diye düşünüyorum.
Hı hı.
Birisi çok pozitif, birisi hiç oralı değil. Birisi bizim dediklerimize çok dikkat ediyor ama diğeri hiç dikkat etmiyor. Tutup size mi getirmesini tavsiye edersiniz? Ya da ne yapacak o?
Aslında tutup bana getirmesi değil, bence orada bir sorgulamanın olması gerekiyor. Neden kişi mutsuz? Neden algıları açık değil? Neden bu enerjide olmayı ya da bu durumda olmayı <laughs> neden bunu tercih ediyor?
Yanlış kişi olabilir mi? <laughs>
Çünkü bu da bir tercih meselesi. Yani dediğimiz gibi bazı noktalarda şunu kabullenmek gerekiyor. Kişi kendini iyi hissetmek için bir potansiyelin üzerine çıkması gerekiyor. Yani bunu biz yapıyoruz aslında.
Ha, siz
Yani hani kimseden bir şey beklemek değil aslında. Bizim buradaki noktamız, bizim buradaki olaylara aslında bakış açımız ya da nasıl algıladığımız.
rolümüz.
Yani bizim her olayda tabii ki şu da değil. Yani biz psikologlar olarak da bu çok soruluyor. Ve ne yazık ki şu sanılıyor, biz gerçek sosyal hayatlarımızda sanki hep böyle çok mutluyuz, hiçbir şey <laughs> sorunsuz gidiyor gibi değil ya da böyle bir şey gördüklerinde şey söylüyor, siz psikologsunuz gibi.
Oo, koyuver her şeye değil mi? Nasıl ağlıyorsunuz ya falan.
Aslında biz de evet yani bu noktaları da yaşıyoruz. Dediğim gibi yani burada yapılacak en güzel şey o sorgulamanın yapılması aslında. Kişiyi mutlu eden ne var, neden kişi burada mutsuz olduğu halde kalmak istiyor ya da bu dinamikte aslında dinamik olarak ne var oraya bakmak gerekiyor.
Çok güzel bir şey söylediniz. Yemin ederim var, gerçekten çok etkilendim sevgili izleyiciler. Neden mutsuz olduğu halde bunu yapmaya devam ediyor, bu kişiye katlanmaya devam ediyor, bu işe katlanmaya devam ediyor.
Orada. Evet.
Bu olaya aynısını yaşamaya devam ediyor. Bu mobbinge katlanmaya devam ediyor. Nedenini bulursan, değil mi? İnsan kendini kurtarır.
Evet.
Neden? Kaygıdan mı? Kendine güvensizlikten mi?
Ya da kontrol şeyden, o rahat konfor alanından çıkmak istemiyoruz. Çünkü alışmışız. Yani o konfor alanında kalmaya çok gönüllü olabiliyoruz bazen.
Konfor. Ama acı veriyor.
Bazen de diyoruz işte o kadar emek verdim, böyle oldu, şöyle oldu diyebiliyoruz.
Değil mi?
Çok güzel bir şey söyledi. Eşler arasında da bazen öyle bir şey oluyor. Sana çok emek verdim, saçımı süpürge ettim. Bunu çocuklara da söyler, eşlere de söylerler mesela.
Evet.
Yapma.
Evet.
Sonradan pişman olacağın bu kadar aşırı bir şeyse eğer verdiğin, bu ilgiyi, alakayı verme. Yani verme çünkü hani bir ortak bir çözüm yolu bulmak lazım. Sonradan seni de mutsuz eden bir durum, karşı tarafa da işte bir şey hissettirmeyen, vermeseydin ya da işte ben onu hissetmedim diyebilir yani.
Evet.
Ortak bir noktadan. Aynı insanlar mıyız aslında? İşte eş seçimi, arkadaş seçimi ne kadar zor ve önemli.
Önemli.
Yani ne kadar hani sevgili izleyiciler, bu yani öyle bir bakışta aşk falan ya bu o kadar <laughs> korkunç bir şey olmuş oluyor ki kendinizi seviyorsanız bu riski göze almazsınız. Hani neyle karşılaşacağınız çok önemli. Peki siz böyle hiç oluyor mu evlenmeden önce size başvuran ya da işte biz evliliğimizde daha iyi nasıl evli kalabiliriz? Yani nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi herkes çok bildiğini düşünüyor ya aslında.
Hı hı.
O zaman niye bu kadar 3'te 1 oranında evlilik sayısına oranla boşanma oranı var? Demek ki bilmiyoruz. Bir şeyler söyleyin de hani öncesinde mi gelsinler? Çünkü iş ilerledikten sonra oradan döndürmek çok daha zor.
Evet.
Arabayı çok uzak bir yerden döndürmek gibi, otobanda terse döndürmek gibi. Halbuki bir oradan bir U yapılabilecek yer varsa
Evet. İşte burada aslında bizim beklentilerimiz ne noktada uyuşuyor? Yani biz beklenti olarak hangi beklentileri sağlıyoruz? Açık iletişim bizim için çok önemli. Yani bazen o ilişkideyken konuşulmayan şeyler sürecin devamında da konuşulamayabiliyor ve kişiler artık zihin okumaya başlıyor. Sen bunu yaptıysan şu yüzden yaptın. Ben bunu yaptıysam şu. Bu da ister istemez ilişkinin içinde çok ağır bir yük oluyor. Yani konuşulamayan o birçok nokta sonrasında o kar taneleri aslında bir yerden sonra ister istemez altında kalacağımız çığlara dönüyor.
suizan.
Açık iletişimin olmaması, çözüm odaklı olunmaması. Yani hep sorunlardayız, hep sorunlarda kalıyoruz. Bu sorun nasıl çözülecekten daha ziyade böyle oldu, şöyle oldu, sen zaten hep bunu yapıyorsun, sen zaten hep karşı tarafa suçlayıcı olmak aslında. Ya ortada bir sorun varsa bence çözüm odaklı olmak en güzeli. Bunun da en güzel yolu söylediğiniz gibi eğer mümkünse, eğer böyle bir imkan varsa evlilik öncesinde bu danışmanlıkların alınması ya da bir sürece dışarıdan bakılması, bir uzmanın da bunu görmesi, sorunların nasıl çözüldüğü. Yani çünkü sorun çözmek çok önemli bir beceri.
Şimdi çok önemli bir beceri.
Yani bu
Öyle herkesin altından kalkabileceği bir şey değil. Benim sevgili konuklarım geldiği zaman mesela hani işte bir uzman görmesi gerekir, uzmanın elinin değmesi gerekir demeye bile insanlar hani mesela çok diyemiyorlar gibi bir şey. Bence demek lazım.
Hangimizin etrafta bir danışmanlık almaya ihtiyacı yok ki Aybeniz Hanım? Hani herkes sağlam mı? Şöyle gördüğümüz zaman yani.
Ama bu noktada şöyle bir düşünce oluyor. Sanki biz birinden bir danışmanlık ya da bir görüş almak istediğimizde bu çok sağlıksız bir şeymiş gibi. Sanki sadece sağlıksız bireyler bir danışmanlık sürecine gidiyor, bir seans almıyor gidiyor gibi oluyor.
Evet. Ha.
Buradaki en önemli şey aslında bunun çok normalize edilmesi aslında bize iyi gelen bir şey. Yani hepimizin buna ihtiyaç duyulduğunun vurgulanması, altının çizilmesi.
Bir de şu var ki mesela hiç kimse mükemmel değildir. Herkesin çok iyi olduğu yönleri olduğunu biliyor. Mesela anlayabiliyoruz ama bir taraftan da karşı tarafa iyi gelmeyen bir tarafının mutlaka olabileceği de bir gerçek. Onu dediğiniz gibi normalize edebilmek, kabullenebilmek, böylece karşı tarafa da aslında insanlar yalnız yaşamıyoruz ki.
Kabullenebilme aslında. Evet, kabullenebilmek.
Hani yalnız yaşayan insanlar da elbette var ama karşı tarafın da bizi nasıl gördüğü de çok önemli.
Evet.
Biz kalbimiz temiz diyebiliriz. Biz çok iyiyiz. Aslında niye benden şikayeti var diyebiliriz. Ama al onu da götür. Bir danışmanlık alın beraber. Bakalım ne diyecek senin hakkında, değil mi?
Evet.
Bu cesareti yapabilmek çok önemli. Eğer seviyorsanız yani, değil mi?
Evet.
Karşınızdakini seviyorsanız, birlikte geçinmeye gönlünüz varsa.
Gönlü olmak çok önemli bir nokta. Kesinlikle katılıyorum. Ya bir şeyi sürdürmeye ya da devam ettirmeye gönlü olmak çok önemli.
Niyet, değil mi? Aslında nereden nereye varıyoruz? Yani geçinmeye gönlü varsa insan onu hissettirir karşı tarafa. O da zaten onu çok görmez, bazı yaptığı şeyleri alttan alabilir.
Kesinlikle.
Size nasıl ulaşabilirler sevgili izleyicilerim? Şimdi bu kadar güzel anlattınız ya.
Mail adresimden ulaşabilirler. Mail adresimi paylaşabilirim ya da Instagram üzerinden de iletişime geçebilirler.
Lütfen. Nasıl Instagram adresinizi isterseniz buyurun.
Tabii ki çocuk ergen psikoloğu Aybeniz yazarlarsa benimle iletişime geçebilirler.
Çocuk Ergen Psikoloğu Aybeniz Hanım. Peki şimdi en son şöyle kapatalım. Yavaş yavaş programın sonuna geldik. Yani ben böyle psikolojiyi çok sevdiğim için <laughs> biliyorsun daldan dala atlayasım geliyor. Şimdi ailelerimize bir şeyler söyleyin de bir taraftan okul hayatı devam ederken bir taraftan onlar bir ergenlik dönemi olan çocuklarımız var şimdi. Onlar artık tamam yani hani ailesi bile ne uğradığını şaşırıyor belki onun davranışlarını. Hiçbir şeyi beğenmiyor olabilirler onlar. Ne söylemek istersiniz? Nasıl karşılasınlar? Ne yapmaları lazım? Hani size gelmeleri açısından çocuk gelmek ister mi? Ya da siz nasıl gelmelerini sağlayabilirsiniz? Ya da biraz tiyolar verseniz de işler biraz rayına girsin.
Şöyle, yani dediğim gibi aslında terapi süreci, seans alma süreci bile kesinlikle gönüllülük esasına dayanıyor. Yani biz birini zorla alıp da terapiye getiremiyoruz ya da hadi bakalım zorla terapiye götürüyorum seni ve buna devam edeceksin dediğinizde biz de verim alamıyoruz. Karşı taraf da verim alamıyor. İlk önce bu gönüllülükte olması gerekiyor. Kendini açmaya gönüllü olması, terapi sürecine gönüllü olması çok kıymetli. Aileler burada bazen şunu söyleyebiliyorlar, suçlayıcı yaklaşabiliyorlar. Sorun sende, seni götürmemiz lazım. Gidelim şu. Aslında burası bir bütün. Yani ben ailelerle de çok fazla çalıştığım için karşıma bir çocuk ya da bir ergenlikte olan bir birey geliyorsa burada hepimizin payı var. Yani ailenin de payı var, çocuğun da payı var. Birçok kişinin. Ben orada köprü görevinde oluyorum aslında.
Öğretmenin de var.
Bunu fark edebilmek. Yani aslında şu değil, bu çocukta problem var, alın bunu çözün gibi değil. Yani hep beraber sorunun nerede olduğunu, bendeki sorun nerede, sizdeki sorun nerede, çocuğumuzdaki sorun nerede, bunu görebilmek çok kıymetli. Ve şunu söyleyebilirim, yani terapi süreci sadece ve sadece hani ne yazık ki toplumsal olarak da hep işte bozuk olan, iyi olmayan, değiştirmesi gereken özellikler değil, aslında bizim kendimizi gördüğümüz bir süreç. Yani kendimizi fark ettiğimiz bir süreç. O yüzden de herkese önerdiğimiz bir nokta aslında.
Çok güzel değil mi? Şimdi aslında ben düşünüyorum da ergen olduğumuz zamanlarda keşke biz de böyle bir danışmanlık alsaydık. Olayların iç yüzünü öğrenseydik, bunların normal, bunların normal olmadığını, işte bunların neden başımıza geldiğini belki daha iyi atlatırdık diye düşünüyorum yani.
Ya da aile içi ilişkileri güçlendirmek adına aslında. Yani birbirimizin dilini anlayabiliyor muyuz? Birbirimizin beklentilerini anlayabiliyor muyuz?
Heh.
Yani sadece burada bir problematik davranış üzerine değil dediğim gibi. Süreci daha iyi bir noktaya götürmek için de destek alınabilir.
Ben yine de bütün toplum olarak da hani bizim mutlaka bir sefer olsun danışmanlık almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Mutlaka eksiklerimiz, kusurlarımız var.
Kesinlikle.
Kendimizin bile beğenmediği bazı hareketlerimiz olduğunda değil mi?
Kesinlikle.
Bunlar niye ortaya çıkıyor? Etraftan etkileniyoruz. Onların enerjisinden etkileniyoruz. İnsanlar birbirinden etkilenir. Doğru insanları seçmek her zaman kolay değil ama bunları uzman biriyle konuşmak çok mümkün.
Evet.
O yüzden size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yani böyle aktık gittik gibi oldu. Böyle sohbet, muhabbet oldu. İşte psikoloji olunca yani akan suların durduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatı tamamıyla etkileyen duyguların yönetildiği bir bilim dalı olduğu için o yüzden çok değerli olduğunu düşünüyorum. İyi ki bu alanı seçmişsiniz. Çok sevdiğiniz belli oluyor bu arada <laughs> işinizi.
Teşekkür ederim. Kesinlikle. <chuckles>
Hayatınızda başarılar dilerim ben.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir zaman tekrar bir araya gelebiliriz.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Tabii ki.
Sevgili izleyiciler, hayatımızdaki her şeyden daha önemli olan aslında nedir? Biziz. Tabii ki biziz. Çünkü biz iyiysek, ruhumuz iyiyse, hayattan lezzet almamız iyiyse her şey yolunda demektir. Biz kendimizi hasta da edebiliriz, biz kendimizi hastalıktan kurtarabiliriz. Buna gönlümüzün olması, niyetimizin olması, hayata bakışımızın böyle olması gerekir. Hayata verdiğiniz anlam, olan bitenlere verdiğiniz anlam aslında geçmişten gelen ya da kaygıların da olduğu şeyler olabilirken işte böyle güzel psikolojik açıdan, bilimsel açıdan size yardımcı olacak insanlarla konuşmak, görüşmek, ya ben bu işin içinden çıkamıyorum, sürekli aklımda bir takıntı var dediğiniz noktalarda onlardan yardım almak belki de sizin bundan sonraki hayatınızda çok güzelliklere kapı açmış olacak. Bu güzelliği kendimize yapmak bizim hasta olduğumuz anlamına kesinlikle gelmez. Bu insanlar bunun için buradalar zaten. Size çok teşekkür ediyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mert yönetmenime de çok teşekkürler Mert'cim.
Sevgili izleyicilerim, Üniversite TV'nin değerli izleyicileri, bizler birlikte çok güzel bir yoldayız. Çok güzel konuklarla burada hayatın böyle hani gerçeğini yaşıyoruz. Gerçekten böyle hani paylaşarak gidiyoruz diye düşünüyorum. Daha güzel olması için hep birbirimiz açısından da, sizin için de bizim için de. İyi ki varsınız, iyi ki bizleri izliyorsunuz, iyi ki birlikteyiz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize lütfen, önce kendinize çok iyi bakın. Ondan sonra her şey çok daha güzel olur. Hoşça kalın.